Kültür tarihimizin ve mimarlık tarihimizin en önemli yapılarından biri. Hatta tıp tarihimizin en önemli yapılarından biri. Burası Sultan II. Bayezid tarafından 1484 ile 1488 yılları arasında yaptırılmış olan dönemin en önemli külliyelerinden biri ve bu külliyenin içinde de Darüşşifa kısmında da Sağlık Müzesi var. Sağlık Müzemiz 3 bölümden oluşuyor. Şu an bulunduğumuz yer Darüşşifa Hastane bölümü. Ayrıca medrese ve imaret bölümlerimiz var. Oldukça geniş alana yayılmış bir müze. Bu kadar önemli, bu kadar çok ziyaretçisi olan bir müzenin gece de açık olmasını düşündük. Üniversitemizin kararıyla Mayıs ayının sonu itibariyle, Haziran ayı başı itibariyle burayı da Kültür Bakanlığımızın tüm yurt genelinde başlattığı gece müzeciliği uygulamasını biz de burada uygulamaya koyduk. Güzel bir aydınlatma yaptık. Ambiyansı çok güzel, hikayesi çok güzel. Çünkü burada döneminde akıl hastaları musikiyle, su sesiyle ve güzel kokularla tedavi edilen bir önemli bir tıp merkezi burası. Bunun geceleri de hissedilmesini, görülmesini istedik. Ona uygun bir aydınlatılma yapıldı ve ziyaretçilerimiz de geceleri, özellikle haftanın 3 günü, Perşembe, Cuma ve Cumartesi akşamları gece 10.30'a kadar açık tutuyoruz. İstiyoruz ki Edirne'ye gelenler, Edirneliler, ziyaretçilerimiz buranın gece hikayesini de hissedebilsinler, gece etkisini de görebilsinler. O nedenle müzemiz açık. İnsanları bu yaz sonuna kadar ziyaretçilerimizi, Edirne'yi sevenleri ve tarihi kültürü sevenleri müzemize davet ediyoruz. Müzemiz geceleri 10.30'a kadar açık.
Burası çok güzel olmuş, çok harika olmuş, çok güzel mankenlerle, modellerle çok güzel tasvir edilmiş. Ve gecenin bu saatinde açık olması bizim için çok büyük bir avantaj oldu. Ve hem serinlik açısından iyi hem de bir günde bir şehrin bitmesi, hepsi 5'te kapanıyor ya da pazartesi günleri tatil vesaire derken bir gün içinde yetişmiyor haliyle. Yemek ye, işte çocuklarla ilgilen. Bu saate kalması çok çok iyi olmuş. Yani başka müzelerde böyle olursa çok daha bizim için iyi olur. Mesela ben gelirken telefon ettim. Onda kapanıyoruz dedi. Tekrar ettim, inanamadım. Gerçekten onda mı kapatıyorsun? Evet, onda kapatıyoruz dediler.
Edirne Şifahanesi'ni gezmek istedik. Akşamın bu saatinde açık olması bizi gayet memnun etti. Çocuklarla serin bir havada, serin bir yaz akşamında gezme fırsatı bulduk. Teşekkür ediyoruz herkese.
Burada çok mistik bir hava var. Yani insanın ruhunu dinlendiriyor. Farklı bir atmosfer var. O yüzden çok gündüzleri çok sık geliyordum.
Bir yandan da fotoğrafçı olmamız, burada fotoğraf ögelerin fazla olması bizi bir de o çekiyordu. İkisi birleşince daha sık gelmeye başlamıştık. Fakat gece ilk defa geliyorum. Başta rektörümüz Sayın Mustafa Hatipler'e ve müze müdürümüz Enver Şengül'e çok teşekkür ediyorum. Gerçekten şu anki buradaki ışıklar, aydınlatma müthiş bir şey. Çok yerinde olmuş. Sanki 500 yıl öncesine gidiyoruz. O atmosferde kandiller yanıyor. O havayı burada vermişler. Aydınlatmanın ışıkları çok güzel. Kendilerine çok tebrik ediyorum. Gece açılması da apayrı bir şey. Çünkü bazen Edirne'ye gelen ziyaretçiler tam anlayamıyorlar günü. Çünkü Edirne çok gezilecek bir yer var. Bazı şeyler eksik kalarak dönüyorlar. Gece de açık olması o bakımdan da müzeye bir gelenlere de bir katkı ve değer sağlıyor.